Herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bütün annemle beraber babamız olmama çalışıyoruz. Kim daha çok pamuk toplarsa tabağına, sonra sözlerini böyle tabakta sövmeden böyle tabağına kafasına torta ve ayı buradan tortuda.
Herkese merhabalar. Biz bugün İlkim'le anlattığı gibi pamuk toplama challenge oynayacağız. Gözlerini kapatacak uyku bandıyla. Kim daha çok süremiz olacak? üç dakika.
Anne ben bunu uyudum.
Evet, üç dakika süremiz olacak. üç dakika içinde kim daha çok pamuk toplayacak onu göreceğiz. Ee, İlkim'le başlamaya karar verdik. Küçük olduğu için bugün o başlasın dedik. Ki bence İlkim kazanır diye.
Ben bunları bitireyim. Eşini ayarım böyle doldurayım tabağıma.
Evet. İlkim onları bitirecek. Göreceğiz tabii. Bence başlayalım mı?
Başlayayım.
Tamam. Kapat gözlerini. Ben kaşığı tutayım. Hadi bakalım. Dur alayım ben onu. Heh. Kaşık burada. Pamuğu da önüne getiriyorum. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Başla. Başladık. Evet. Alıyorsun. Biraz daha böyle dikkatli alabilirsin. Oo, bitti, bir sürü var. Hadi üç dakikan doluyor. Çabuk ol. Az kaldı. Gitti on saniye. on saniye gitti. Evet. Görüyor musun sen? Oo, az daha. Birazcık bunu düz tutalım. Olacak. Aldın, bir sürü aldın. Doldu tabak İlkim. Doldu. Doldu, bir sürü oldu. İlkim kazanıyor. Hadi bakalım. Sizce kim kazanır?
Ben de ben.
Ben kazanacağım.
Hayır.
İlkim bir sürü aldın. Birazcık tabağı düz tut, şey tuttukların da anneciğim dökülecek.
Hmm.
Hadi İlkim, yaparsın. Yaparsın İlkim. Yaparsın.
Yani canım.
Bence sen görüyorsun.
Yani.
Hadi süre bitiyor. Son iki dakika. Son iki dakika. Tam iki dakika olacak şimdi İlkim. Hadi bakalım. Evet, bitti İlkim. O bir sürü kaldı. Topla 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 topla. İlkim'e kepçe getirmek lazımdı. Bence kaşıkla olmuyor. Topla, bir sürü oldu İlkim. Tabağı tut, düşecek. Tabaktakiler düşecek. Tabaktakiler düşünce saylanmıyor, biliyorsun değil mi? Topla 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 topla. Bir sürü oldu. Bir sürü oldu. Babası oradakileri toplar mısın, yerdekileri? Bir sürü topladın İlkim.
Değil mi?
Evet, bir sürü oldu. Tabak doldu taşıyor. <laughs> Aferin sana. Bir buçuk dakika oldu. Son bir buçuk dakika. Ama ben daha çok toplayacağım. Hadi İlkim, hadi İlkim, hadi İlkim.
Hayır ben.
Yapamıyorsun, olmuyor.
Hayır.
Yere de düşüyor. Dikkat et birazcık bence.
Yaparsın sen. Oo, İlkim bir sürü bir sürü alıyor vallahi. Tahmin etmedim bu kadar toplayacağını ama topladı arkadaşlar. Değil mi? Bence çok başarılı.
Kaç tane?
Bilmem, sayacağız birazdan. Bakalım kaç tane.
Götürdü mü?
Biraz döküldü. Birazcık döküldü. Yaparsın İlkim. O son bir dakikan İlkim. Son bir. Az kaldı. Az kaldı. Son bir dakikan. Son kırk beş saniye. Böyle tut anneciğim. Böyle tut, dökülüyor. Son kırk. Hadi. Oo, beş tane aldın İlkim. Bir sürü aldın. İlkim hiç toplayamadın, şaka yaptım. Son otuz saniye. <laughs> İlk...
Anne topladı.
Hayır, hiç toplayamadın.
Çok tuttum değil mi baba?
Bilmem. Topladı. Son on beş. Son on. dokuz. sekiz. yedi. altı. beş. dört. üç. iki. bir. sıfır. Bitti. Aç gözlerini. Bitti, o saylanmıyor. O saylanmıyor. Sen yerdekileri topla, ben sayayım. İlkim bayağı bir topladı arkadaşlar. Bu arada anneciğim bir saniye geçmişsin.
Hayır.
Ben yanlış saymışım. iki.
Üç,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
beş, altı, sekiz.
Anneciğim tek tek at. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Görmüyorum kaç tane attığını. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz tane toplamış İlkim.
Çok mu?
Çok başarılı değil mi?
Değil mi?
Bence çok başarılı. Tabii pamuklarımızın çoğu da yerlere düştü. Acaba ben kaç tane toplayacağım?
Sen bir tane topladın anne.
Bilmiyorum artık. Bence daha çok toplayabilirim.
Hayır.
Oradakilerden de getir.
İşte anne yanında bir tane var.
Bir şey olmaz, kalsın bir tane. Ben daha çok toplayacağım. İlkim otuz sekiz mi toplamıştı? otuz sekiz miydi?
Hı hı. Hı hı.
Bakalım ben kaç toplayacağım.
Toplayamadın.
Bence İlkim böyle görüyordu.
Hayır.
Bence sen bakıyordun İlkim.
Hayır.
Bakmıyor muydun?
Aa, bakmıyordum böyleydi. Durdum kapıyı da.
Ama sen aşağı indirdin, kulaklarımdan düştü.
Ne?
Başlayayım mı?
Başka.
Kaşık nerede?
Anne tüyetiyor kapandı.
E, şey baba süreyi açar mısın? İlkim süreyi açamaz şimdi. Sen söyle bize bitti diye süre. Başlattığın zaman söyle.
Bence İlkim görüyordu gerçekten.
Hayır.
Başlıyor muyum?
Başlamıyorum.
Başlıyorum.
Hayır baş, başla.
Başladı mı?
Evet.
Başladı mı?
Başladı. Ayamıyorum hiç ayamam mı? Ayamıyorum.
Alıyor muyum?
Ayamıyorum, ayamıyorum.
Bence alıyorum. İlkim gözlerimi açıyorsun.
Ayamıyorum, ayamıyorum.
Bence alıyorum. Alıyor muyum?
Ayamıyorum.
Ne kadar kaldı?
Çok az kaldı.
Hiç alamıyor muyum?
Aa. Ayamadın, ayamadın.
Gerçekten alamadım mı?
Aa.
Alıyor muyum?
Ayamıyorum.
Sanki burada <laughs> pamuk yok gibime geliyor ama.
Yok yok. Ayamıyorum.
Pamuklar nerede?
Pamuk bir tane kaldı.
<laughs> İlkim. Pamuk koysana dökülenleri. Ben sana dökülenleri koyuyordum.
Sordum anne.
Sen hepsini çıkardın değil mi tabaktan pamukların?
Hayır.
Bence sen çıkardın.
Hayır.
İzleyeceğim videoyu. Çıkardı mı arkadaşlar İlkim pamukları? Bence çıkardı hepsini.
Hayır.
Evet. O kadar pamuk nereye gitti? Ağzına kadar doluydu. Ben kazanıyor muyum?
Hayır.
Kaç tane oldu?
Ve hiç olamadı.
Bence oldu. Elimde var burada pamuklar.
Aa.
Bence ben kazanıyorum.
Hayır.
Ne kadar kaldı?
Çok az.
Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı?
Çok az.
Ne kadar az?
Çok az.
Ne kadar az?
Çok az.
üç dakika.
Bitti. Bitti.
Gerçekten mi?
Çok az doldurdum.
Bence ben üç dakikadan az yaptım. Çünkü sen telefonu İlkim'e vermişsin ama. Senin sayman lazımdı. Neyse bana birazcık haksızlık oldu ama bakalım kaç tane topladım. İlkim otuz sekiz toplamıştı.
İyi.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
Anne bir tane oynayayım sonra, tamam mı? Bu şeyler tutun tapayı olsun. Olmasın tapayı. Yirmi bir.
Hayır, onlar benim değil, dur. yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk bir. Ben üç saniyeden az yaptım ve İlkim'i geçtim.
Hayır, açamadım.
Az yaptım. Bence az yaptım. Bakacağım, izleyeceğim zaten. Bence üç dakikadan az yaptım. Ama İlkim e, büyük başarı sergiledi bence. Çünkü ben kırk bir topladım ve İlkim otuz sekiz topladı. Bence onunki de çok büyük başarıydı. Ama birkaç kere daha oynarsak bence İlkim beni geçebilir.
Baba bana bir şeyini ver, ben kazanayım.
Ve şimdi acaba İlkim'e ceza mı versek?
Hayır.
Yoksa İlkim ne yapsa onu düşünmem lazım. Bence İlkim'e ben bir ceza bulabilirim. Eğer ceza verirsem de yarın İlkim'e ceza videosu çekebiliriz.
Ama anne kafamı tutma.
<laughs> Kafana su dökmeyeceğim. Hadi gel arkadaşlarına hoşça kal de.
Hayır bir daha.
Tamam, biz bir daha oynayacağız.
Herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
İlkim
Görüşürüz. Hoşçakalın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, videonun tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye. Bu değil yine istiyorsanız like atmayı, videomu beğendiyseniz aklımın tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye.
ne tuşuna basmayı?
Atlama tuşuna basmayı unutmayın.
Abone tuşuna basmayı unutmayın. İlkim diyor ki hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ve atlama tuşuna basmayı unutmayın.